Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yani frag oynayacağız. Frag'ı arkadaşlar ben bildiğiniz üzere bilmiyorsunuz aslında ama birazcık oynadım çünkü oyunun yani kuralları falan filan çok zor yani, anladınız mı? Çok aşağı zor. O yüzden ben birazcık oynadım yani. Arkadaşlar bu arada bir tane sorun yaşanmış. Babamın telefonu arkadaşlar Rus yani Rus koymuş ve orada yaparken hata yaptı ve oyunu arkadaşlar az diline koydu ve ben de o kardeş ülke olduğundan hiçbir şey demedim yani, kardeş ülkemiz yani, o yüzden hiçbir şey diyemedim. Neyse arkadaşlar oyun bu kadar basit yani, oyunu oynuyorsun ama kurallar falan filan çok zor ya, oyunu başa düşmek aynı bir zor yani, çok zor ya. Abi ama başa düşmedim yani arkadaşlar kural yani burada kalelerimiz var, her yani karakterimizin kalesi oluyor. Mesela için bu bizim kalemiz, görüyorsunuz. Her karakterin de özelliği oluyor. Mesela için bunun özelliği arkadaşlar bakın bomba atıyor, görüyorsunuz. Yere bomba atıyor ve 20 tane mermisi var. Yani dağıtıcı bir karakter ve hoşuma gidiyor. Her karakter böyle böyle yapıyor ve karakterlerle böylece savaşıyorsunuz. Arkadaşlar savaşıyorsunuz ve onların kalelerini dağıtmaya çalışıyorsunuz. Bakın ben onun kalesine vurdukça o 200 can var ya, o daha da düşmüş oluyor. Yani düşünce de onların kalelerinin canı azalıyor ve böylelikle yenmiş oluyorsunuz. Yani oyun sadece açıklama mantıklı işte ama oynanışı çok zor abi. Rakipler yani siz hangisi ülkeni seçtiyse rakip de o ülkeden geliyor. O yüzden kötü olamayız yani. Allah belanı uçurttu beni. Bir böyle de bir zorluğu var ki arkadaşlar bunda vuruş vurmayı bilmiyorsunuz nereden olduğunu ve adamı sinir ediyor bu. O yüzden oyun sinir ediyor adamı. Öldüreceğim lan, ben öldüreceğim. Ben öldüreceğim. Ben öldüreceğim. Evet. Oyunu bakın vuruş buradan vuruluyor ama görünmez bir madde vasıtasıyla vuruluyor. O yüzden anlaması çok zor oluyor yani. Görünmez madde vasıtasıyla neden vuruluyor bu? Adiyle vursaydı olmaz mıydı ya? Neyse öyle vuruluyor ve şimdi ben bunu seçiyorum abi. 5 tane, 3 başta 5 tane karakter oluyor ve onların her özelliği oluyor yani. Bakın bunun özelliği cam kasıyor yani. Canınızı daha da artırıyor. Benim canım gitti ve cam bastım görüyorsunuz. Cam paketi bastım ve canım artıyor görüyorsunuz. Ve o özellik de çok iyi. Hoşuma gidiyor adamın. Abi beni uçurdu. Öldüreceğim öldüreceğim ben onu aynen. Öldürdüm ve fulledim yani.
Kale önemli olan kaleye yapmak yani. Karakterleri öldürmek önemli değil. Önemli olan kaleye yapacağım ki yeneceğim. Bu oyunda yani Brawl Stars da iyi oyun ama Brawl Stars gibi değil. Yani Brawl Stars'ta sadece öldürerek alabiliyorsun da. Sadece elmas kapmaca falan filandan başka ve başka işte öldürerek almaya çalışıyorsunuz ama burada öyle değil. Burada kuleye almalısınız. Soygunda da aslında kuleye almalısınız ama burada yani aslında kuleye almalısınız. Orada savaşmak da var ama burada da savaşmak var. Ama burada kuleyi alıp yeniyorsun. Orada ise yok arkadaşlar. O yüzden birazcık fark var. İşte vurması falan filan takmak çok zor. 10 dakika vurmayı oradan oradan çektim ve sonunda bulabildim abi. Vurmayı böyle vuruyormuş. Ben de diyorum bu görünmez abi. Bunu nereden bileceğim ben? Ya ben vurmuyor da kaleye de bırakmışız. Öldürecek arkadaşlar. Öldür. Allah. Kim belanızı versin. Arkadaşlar bütün karakter var ve ben bunu öldürdüm. Öldürdüm, ben de öldüm. Ben de öldüm. Ben de can kaldı abi. Abi savaş savaş. Öldür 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 öldür. Ben öldürüyorum öldürüyorum öldürdüm. Öldürdüm öldürdüm. Abi öldürdü yani. Tabii ki de öldürecek abi. Karakter arkadaşlar bilmiyorum. Bu karakter çok hızlı oluyor yani. Çok hızlı veriyor. 20 tane mermi falan yani. Çok iyi. Çok hasar veriyor yani. Dağlara bile çok hasar veriyor yani. Çok iyi bir şey ve 30 kupa kazandım görüyorsunuz. Şimdi hemencik gidelim abi. Ve buradan gidiyoruz. Allah belanı yanlış yere girdim. Ve arkadaşlar burada kupa var. Görüyorsunuz zaten. Burada elmas, burada ise yani sizin kazandığınız lira var. Yani TL. Yani şimdi gidiyorum ben 227 TL ve 48 elması salmışım. Ve galiba gördüğüme göre 100 yaşta kupa 140 var arkadaşlar. Şimdi ben bununla başladım. İyi ya, iyi karakter. Sonuçta da bir karakterle gidiyoruz abi. İyi savaşmamız gerekiyor. Vur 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 vur. Arkadaşlar vurmamız gerekiyor. Arkadaşlar videolar nasıl geleceğini siz de yani beni takip edenler oyun videoları, ne oyun videosu yapacağım yani. Fikirlerinizi birden nasıl Minecraft, böyle karakter oyunlar, Minecraft, kaçış oyunu, Robbery Bob yani hırsız oyunları, böyle oyunları oynayacağım arkadaşlar. Hepsini videoda yayınlayacağım yani. Korkmayın ondan. Ben de yakında bütün videolarımı çekiyorum arkadaşlar. Ve o abi öldür öldür onu. Yani arkadaşlar bilmiyorum abi. Çok yani abone olmayan arkadaşlar yani olabilir ki yüzümü göstereceğim arkadaşlar yani. Hiçbiriniz yüzümü görmediniz yani. Arkadaşlarım biliyor da yüzümü, sadece arkadaşlar yani bilmiyorum yani.
Size göstereceğim. Ve artık videoları uzun çekmeye başlayacağım ve bayağı bir şey yapmamız gerekiyor ve o vuruyorlar abi bize abi.
Base is under attack.
Abi bir dakika. Kaçın ya. Kaçın. Kaçın kaçın. Yani görebiliyordu.
Frag test.
Şimdi gol çaldı mı? Allah belanı versin. Ama
Ultra frag.
olmuyor. Gel bakayım, ikisini de almışız. İki kuleyi de aldık. İyi iyi iyi. İyi, şimdi savaş kaldı. Gelin lan. Gelin lan. Yani süre de var yani. Çok iyi. 1 dakika 7 saniye kaldı abi. Yani süre olması da iyi yani. Çok bir farkı yok ama işte süre olması da iyi abi. Abi. Oha, şuna bak sen. Ne oluyor ya? Arkadaşlar yakında karakterlere de açacağım yani. Yardım videoları çok hızlı hızlı gelecek. Korkmayın arkadaşlar. Oo, gelmişler bizim sırayı. Öldür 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 abi. Az canı kaldı zaten. Öldürme öldürmeyin. Öldürüyorum öldürüyorum. Öldürüyorum öldürüyorum. Korkmayın. Aynen yanında öldüm. İyi vur vur vur. Abi ben öldüremem ki. Öldürsem öldürürüm abi. Öldürdüm aynen aynen aynen. Al lan gerizekalı. Galiba yendik. Hayır yenmemişiz. 57 saniye kaldı. Yeneceğiz abi, yeneceğiz. Yeneceğiz. Ama ve yendik abi. Canlı sıra geldiğine göre yendiğimizi gösteriyor arkadaşlar. Yani video 7 dakika oldu. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar yani. Aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Sağ olun. Hoşçakalın.